Esin Hocam üzerinde yaklaşık yarım saatlik bir seans yaptık. Esin Hanım'ın değerlendirmesi aslında çok değerli ve önemli. Görüşlerine başvurmak isterim.
Şöyle, seansla birlikte, seansın sonrasında inanılmaz bir arınma, rahatlama, gevşemeyle birlikte zihnin sakinliğiyle ruhumun böyle daha fresh, daha özgür hissetmesi, işte bunun sebepleri var. Çünkü seans esnasında geçmişteki travmalarımda çözemediğim, arınamadığım o duygusal blokajlar neler varsa onlar açıldı bende. Onlardan hızlı bir şekilde şifalandığımı fark ettim. Özgürleştim, o duygu artık bende herhangi bir etkisi kalmadığını fark ettim. Bu tabii ki bedensel ve zihinsel rahatlamayı da getiriyor. Aslında depresyona ait olan duygu durumlarını dönüştürüyor. Çünkü travma olmuş olan her kayıtta, organda, eterik bedende, aurada kayıt tutuyor. Dolayısıyla işte frekanslar düşünce hastalanmaya başlıyor kişi. O alanlarımın şifalanıp arındığını fark ettim. Seans bittikten sonra da çok böyle özgür, yeniden doğmuş gibi, harika bir duş almış gibi enerjisel olarak da frekanslarım daha anda, daha kendimin potansiyellerimi, yeteneklerimi, işte başarılarımı hem duygusal anlamda hem madde alemde yapmayla ilgili şifalandığımı ve güç bulduğumu da fark ettim eş zamanlı olarak. Şimdi seans esnasında özgürleşmek istediğim duygular direkt zaten vizyon olarak üçüncü gözüme buradan ışık gelirken öncesinde biraz transa girdim. Sonrasında o görüntüler gelmeye başladığında neyi neden yaşadığım, o duygu durumu neden oluşturduğumla ilgili çözemediğim şeylerin bilincini fark ettim. Yani orada bilinç dışı zihinden bilince geçip farkındalığımla birlikte olayı çözdüm. Ve dedim ki artık bunu yaşamak zorunda değilim. Bunun hammallığını yapmak zorunda da değilim. Bu duygudan özgürleşmeyi seçiyorum. Ve direkt artık o duygunun bende tesirsiz olduğunu fark ettim. Ve bu şunu da getiriyor. Bu duyguları oluşturan insanlarla olan iç hesaplaşmalar, kavgalar, kabul edememe, hazmedememe ne varsa buralardan çıktığımı gördüm. İşte mide çakrası. Buraya frekans geldiğinde olayları hazmetmek, gerektiğinde o duygulara tutunmadan vazgeçebilmek özgürlüğünü oluşturuyor. Ve enerji kalbe geldiğinde hakkın gören gözünden görmeye başladığın anda yargılar, kısıtlı bakış açıları, kısıtlanmış beden algıları, kendime yaptığım manipülasyonlar, bunları fark ederek bunlardan kalp gözüyle görüp çıktığım anda zaten olayı zihin boyutunda, üçüncü gözde de çözmüş oluyorum. İşte bu muazzam enerjisel bir detoks, büyük bir farkındalık, aura bedenime, enerji alanıma yapışmış olan negatif frekanslardan arınmayı da getiriyor eş zamanlı. Frekanslar dönüşüp şifalandığında hastalıklar da şifalanmaya başlıyor. Allah'ın izniyle işte ruh, beden, zihin bütünselliğini oluştururken burada kişinin öncelikli olarak o ruha bir ulaşması, zihinde olayları bir çözmesi, günün sonunda da bedenin şifalanmasını getiriyor. Yani çok şükür.